Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem, evinizin içinde muska olup olmadığını bulup evinize, hanenize yapılmış olan muskaları kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle evinizdeki, hanenizdeki yazılmış, saklanmış bütün muskaları bulabiliriz. Ve bulduktan sonra bunları kaldırıp ailevi haklarınızın yerine gelmesini sağlarız. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere bazen arkamızdan biri geliyormuş hissi veren ağırlıklar vardır. Bu ağırlıkları kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda o çelimsiz korkularınızdan kurtulacaksınız. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Elimden geldiği kadar sohbetlerimizi ettikten sonra sizlere yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun.